Pazar sabahından, mis gibi mutfağımdan günaydınlar, merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kahvaltıydı, mutfak toplamaydı, diğer odaların işleriydi derken saati on iki ettik. Ama mutfağı tamamen temizledim bugün. Hatta şu dolapların altlarını falan da öyle alelüsul biraz sildim. Ee, dün e, yemek yapmıştım akşam. Fırında yaptım. Fırını batırdım, yemek döktüm karıştırırken. Fırını temizledim. Ocağı, davlumbazı tamamen temizledim. Fırının tüm parçalarını yıkadım. Ocağın parçalarını da yıkadım. Şöyle göstereyim. Sadece şurada çaycımın üstü var. Onu da temizledim. Burada da e, kahvemi demleyeceğim şimdi. Artık kahvem demlenene kadar da ben de çıkıp balkonda çamaşır sermem gerekiyor. Çamaşırlarımı sereceğim ama hava buz gibi. Karın serpintisi buraya kadar geliyor. Dünden beri gerçekten hava çok soğuk Osmaniye'de. Her yere kar yağıyordu. Biz çilesini çekiyorduk ama bu sefer gerçekten kar bize de ufak ufak gelmeye başladı. Yani o kadar ki soğuk hava. Şimdi çıkayım. Bu da kaynamak üzere. Bunun suyunu koyup öyle çıkarım zaten. Dün sizinle evdeki işleri hallettikten sonra annemlere gittim. Bayağı da geç geldim. Normalde planlarımda hemen gelip evdeki işlerimi falan halletmek vardı. Daha sonra onlara geçecektim. Ama gittikten sonra kaldık. Gelmemizde bayağı geç saati buldu. Vlog'a devam edemedim. Bugün de işten geldim. Dün serdiğim çamaşırları falan topladım, katladım. Şimdi de yemek saati, yemek hazırlığına başladım. Ee, akşamın menüsü sıkma. Bugün akşama sıkma yapacağım. Hamuru yoğurdum bu arada. Gelir gelmez dinlensin diye. Çünkü bence sıkmanın hamuru dinlendikten sonra daha kolay açılıyor. Ya da ben e, daha kolay açabiliyorum. Öyle söyleyeyim size. Benim için daha kolay oluyor onu açmak. O yüzden yoğurdum onu, dolaba koydum şimdilik. Soğanlarımı doğrayacağım. Önce soğanları kavuracağım. Daha sonra yeşil biber, kırmızı biber, onları kavuracağız. Valla bugün biraz kolay, biraz zahmetli bir menü <laughs> bence. Yani içini falan hazırladıktan sonra çok basit sıkma yapmak ve lezzetli. Çünkü yanına ekstra bir şey istemiyor. Sadece bir işte çay demleseniz ya da ayran yapsanız, hangisini seviyorsanız. Benim tercihim çaydan yana olacak. Bugün hava çok soğuk çünkü. Ayran istemiyorum. O yüzden çay yaparım yanına da. Zaten Musacığımın gelmesine de bayağı var. O gelene kadar ben içini kavururum. İçini erken kavurunca da yani soğumasını beklemenize gerek kalmıyor. Çünkü bu malzemeleri kavurduktan sonra peynir ilave edeceğim. Oraları da göstereceğim size inşallah.
Önce ama şu soğanları yapayım. Bu arada kaç gün oldu ipli rondom bozuldu. Kırıldı daha doğrusu. Ve ben yenisini almadım. Böyle soğanla uğraşıyorum her seferinde. Peki bu kadar havaya sıçraması? <laughs> Bir anda hepsi havaya geldi. Hı. Soğan tamam. Şu dış parçalarını koymayacağım. Bu arada hamura ne koyduğumu da söyleyeyim size. Hamuruna sadece un, su ve tuz. Başka hiçbir şey koymanıza gerek yok. Maya vesaire koymuyoruz biz sıkmanın hamuruna. Ya maya koyduğunuzda bu mayalı bazlamalar oluyor ya, onlar gibi hani puf puf oluyor. Tam tersi sıkma daha ince hamurdan oluyor. O yüzden gerek yok. Gözlerim yandı. Şimdi sıra biberlerde. Normalde yeşil biber koysanız yeterli aslında da bende kırmızı biber de vardı. Kırmızı da koyacağım. Daha sonra da domates. Sadece e, domatesi annem mevsimi olmadığı için şey yapabilirsin demişti. Daha önceki yaptığımda da böyle suyunu al, hani sulandırmasın iç harcını diye. Yine aynı şekilde yapacağım. Sulandırmasın diye alacağım suyunu. Biberlerimi de doğrayayım. Daha sonra hepsini kavuracağım ben. Musacığım arıyor, açayım. Efendim. Soğanlarım bayağı kavruldular. Şimdi biberi ekleyeceğim ama ondan önce baharatlarını koyayım. Tuz ve pul biber. Başka hiçbir şey koymuyoruz bu arada. Tuzu da e, lor kullanırsanız ona göre, beyaz peynir kullanırsanız ona göre ayarlarsınız zaten. Biberlerini de ekledim. En sonunda artık domatesi ekleyip altını kapatacağım. Bu biraz soğuduktan sonra da peynirini ilave edeceğim. En son peynir ilave etmemin sebebi de peynir erimesin. Çok sıcak oluyor çünkü bu. Yağlı da olduğu için peyniri eritmememiz lazım. Ondan sonra artık iç harcım hazır. Musacığımın gelmesini bekleyebilirim. Bu arada çayı falan demlerim ancak onlar da olurlar zaten. Yemeğin iç harcını hallettim. Sıkmanın iç harcı hazır arkadaşlar. Peynirini de koydum. Soğudu çünkü. Sadece sanki biraz soğanı az gibi geldi ama artık yapacak bir şey yok. Sonradan soğan kavurmak istemedim açıkçası. Yeterli o da. Çok acıktım bu arada gerçekten. Eşim gelsin. Direkt yapar yeriz. Yani şimdiden yapıp o, yapsam olmaz. Çünkü bir türlü dökemedim. Soğuduktan sonra tadı olmaz sıkmanın. Yani o anda yemeniz lazım sıcak sıcak. Dün de şunları değiştirmemiştim. Tezgahı çok güzel temizledim aslında. Sadece bu Kahve, şeker, çay şeylerim kalmıştı, kavanozlarım. Bunlar kaldı. Şimdi bunları da değiştireceğim. Şunları da makineye atarım. Zaten makine doldu. Bunları da attıktan sonra artık çalıştırırım. Bu arada çayı demleyeceğim. Çayı demledikten sonra hiçbir işim kalmıyor. Artık eşim geldikten sonra dediğim gibi yemeğimizi yeriz Allah izin verirse. Şöyle göstereyim, koydum arkadaşlar. Şu ara fayans da gayet uygun olmadı mı? Kapakları çok güzel oldu bence. Beğendim ben. Ee, sadece diğerleri küçüktü. Bunda eksik kaldı malzemeler. Şimdikilerden çay ve şeker getireceğim. Çekmeceye baktım, kahvem yokmuş. Artık yarın taze kahve çektirir. Onu da doldururuz inşallah. Bu kadar. Burayı da yapmış oldum. Aklımdaydı gerçekten, iyi oldu bu arada. Musa Bey'i işten aldım. Ama bilin bakayım gene ne yerde unuttum <laughs> kamerayı.
Allah razı olsun.
Yok ya, bir anda telaşla çıktım. Kamera kaldı evde. Sonra geride dönmedim. Ee, alsam da koltuk değiştiriyorum hemen. Çünkü durmuyor. Araba sürmeme bir bahane buluyor. Yok şöyle yaptın, yok böyle yaptın, yok çukuru görmedin. Hiç akşam akşam baş ağrıtmaya <laughs> gerek yok.
Estağfurullah ya ben. Ben hiç şey yapmam öyle.
Sen mi?
Karışmam tabi.
Evet. Şimdi de Musa'ya dedim ki ben normalde Musa'yı almaya erken çıkacaktım. Bugün maç vardı ve çarşıda çok güzel eğlence var biliyorum. Gördüm storylerden, canlı yayınlardan. İki dakika dedim bakıp öyle geçsek ev aslında.
Emine bunu kaçıramaz.
<laughs> Aslında dedim çok acıktım. Ama yine de böyle iki dakika bir bakalım o tantanaya. Çünkü bizim dükkanın önünde oluyor. Böyle şenlikler, kutlamalar.
Kutlama yapıyorlarmış değil mi?
Evet evet gördüm. Bir gidip bakacağız şimdi, bakalım hala devam ediyor mu? Ben çevre yolundan geçtim normalde Musa'yı almaya. Aslında diyordum erken çıksam bir çarşıya gitsem bunda da çok kalabalık olur. Hani arabayla ortada kalır, Musa da iş yerinde kalır diye gitmedim. Bakalım şimdi. Olur mu?
Bakalım da.
<laughs>
İnşallah. Başımıza bir iş açmadan eve gitsek.
Bir şey olmaz inşallah. Gidip yemek yapacağız, sıkma yapacağız. Her şeyi hazırladım.
Vallahi acıktım ben.
Biz de, ben de. Biz de diyorum ben de.
Seven yağlı bazlamayı diye bir söz var.
Bugün Musa her işi bana bıraktı.
<laughs> Bizim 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 buralarda sen biliyorsun değil mi? Sen bilirsin aslında.
Bilirim.
Seven yağlı bazlamayı. Sen de seven yağlı bazlamayı.
Sen de sadece pişirme işine bakıyorsun bugün.
Ama ne güzel pişirmiyor mu? Bak çok güzel pişirmişim.
Yok, güzel pişirdin. Kabar kabar.
Bak gözlü gözlü.
Değil mi?
Aynen. Güzel olmuş ama tadına baktık biz.
Evet vallahi on numara gözüküyor.
Şöyle. Şimdi burayı katlıyoruz. Sonra şurayı.
Ama özlemişiz ha.
Biz çok uzun zaman oldu yapmayalı.
Emine Hanım bir tanesini götürdü az önce zaten. <laughs> Dayanamadı.
Çünkü <laughs> acıktım ya, o yüzden. Ee, böyle şeyleri neden yapmadım? Daha hamile olduğumu ailelere söylemeden önce bir gün bir annem, bunun biraz ısınması lazım ya. Diğer gün diğer annem <laughs> sağ olsunlar bir ıspanaklı börek, bir ıspanaklı kömbe yaptılar. Ve ben ondan sonra böyle börektir, kömbedir biraz şey bakamadım. Yani iç açıcı bakam yemedim.
Çok mu yedin?
Ama üst üste iki gün yiyince mi böyle bir farklı oldu yani bana. Ondan beri hatta annem gibi falan yapınca çağırmıyorlar artık. Eskiden seviyorum diye. Gerçekten çok severdim çünkü. Çağırıyorlardı. Gene de bu aralar biraz yemeye başladım. Ama o ara kötü olmuştum hatırlıyorsan.
Ama bayağı özledik ama bayağıdır yapmadık.
Yeter herhalde bu. iki, dört, beş. Şu da pişecek. altı. üç, üç. Bir sürü hamur kaldı.
Yaparız ya onları. Bazlama yaparız.
Yapar mıyız?
Yağlı bazlama.
Aynen, ekmek gibi olabilir.
Tuzlu bazlamayı seversin sen de. <laughs> Evet, Emine'nin öyle bir özelliği var.
Aynen.
Tuzlu bazlama yiyor.
Her duyan şaşırıyor.
Evet.
Tereyağlı ve tuzlu bazlama.
Normal bazlamaya tuz atıyor içine.
Ama yiyen de çok beğeniyor. Haksız mıyım?
Doğru. Ben sende gördüm onu mesela.
Evet.
Ben de denedim, güzeldi.
Daha benden öğreneceğin çok şey var evladım. Bak bu yanarsa
Geliyorum ha.
iyi demem.
Tamam, geliyorum.
Daha fazla ağırlık çöküp uykum gelmeden pijamalarımı giyip geldim arkadaşlar. Yemeğimizi yedik. Yemek gerçekten çok lezzetliydi. Mutfağı toparladım ama belim gerçekten feci acıyor. Çünkü hamuru tezgahta yoğurdum. Tüm işleri tezgahta yaptım. Açmaydı, sıkmaydı falan derken hepsini tezgahta yapıp ayakta kalınca da belime bir ağrı oldu. Artık dinlenmem gerekiyor. Ama yine de yemek lezzetliydi gerçekten. Ellerimize sağlık. Çok da güzel oldu. Bu arada çarşıya gitmiştik. Size ondan bahsetmeyi unuttum. Gelir gelmez yemek işine başlayınca boşa gittik. Hiç de kutlama falan kalmamış. Herkes dağılmıştı. Sadece böyle bir iki polis arabası vardı belirli noktalarda. O da galiba olay vesaire çıkmasın diyeydi. Yani boşa gitmiş oldum. Kaldı artık bu <laughs> seferlik. Keşke diyorum önce çıksaydım. Gidip bir baksaydım çarşıda neler oluyor, neler bitiyor diye de ben geç kalmışım ya da storyleri geç gördüm diye düşünüyorum. Öylesi bunu da anlatayım dedim. Bahsetmek istedim aslında. Neyse şimdi gideyim artık dinleneyim. Yoruldum gerçekten. Yorulduk biz. <laughs> Dinlenelim. Yarın Allah izin verirse sabah kalkıp işe gideceğim çünkü.
Bugün işleri bitirip işten eve gelip evin de işlerini bitirip sonunda çıkabildim. Değil mi?
Evet.
Sonunda. <laughs> Hadi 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 böyle yani ayakkabılarımı artık asansörde giydim Musacığımın telaşından.
Sonunda çıkabildik.
İş yerinde biraz yoğunluk vardı, o yüzden geç çıktım. Oradan geç çıkınca evdeki işlerim de aksadı. Şimdi biz şeye gidiyoruz. Bıçakların uçlarını yaptıracağız. Bıçaklarımızın uçları kötü olmuştu.
Bıçaklarımız kör olmuş.
<laughs> Aynen. Onların uçlarını yaptıracağız çünkü bugün akşam işlerimiz var onlarla. Bayağı da kötü olmuş çünkü gerçekten doğrarken ister istemez büyük bıçak olduğu için de zorlanıyoruz.
Maşallah. Güneş de.
Aynen ama soğuk.
Evet, çok soğuk. Çünkü kar ayazı var.
Yani güneş hiçbir işe yaramıyor şu anda.
Buna kar ayazı derler.
Evet.
Bizim buraya kar yağmıyor ama ayazı da ya çok
Ama yağdı da. Yani pazar günü serpintisi oldu gayet güzel bir şekilde de.
dışarısı buraya düşmüyor yani. Düşüyor da tutmadı bu sefer.
Evet. Şimdi bıçakları hallettirmeye geldik işte. Bıçakların uçlarını yaptırıp oradan da annemlere geçeceğiz. Akşama hep birlikte orada yemek yiyeceğiz. Musa işlerini hallederken ben de size şunları göstereyim. beş tane tohum aldık arkadaşlar. A yüz bire gelmişti bunlar. Tanesi de iki liraydı. Çok uygundu. Top kadife, nergis, zinna, karagöz çiçeği ve kozmos. Bir buradan nergisi ve top kadifeyi biliyorum, gördüm. Şunlar gayet güzeller. Diğerleri farklı aslında görüntü olarak. Ama güzel çiçekler. Ee, içerisinde de elli tane varmış. Biz nergis ve bu top kadifeden eve yapacağız. Diğerleri farklı bir yer için kullanılacak. Bakalım hayırlısı inşallah yapabilirsek. Balkon için bu sene çok güzel planlarımız var. Aslında biraz da o yüzden aldık biz bunları. Hani balkona biraz renk gelsin istiyoruz. Bahar ayında da ekim olması gerekiyormuş. Hani bu çiçeklerin güzel bir şekilde çıkması için. Ama şöyle bir şey, balkon çok soğuk. Yani biz işten geldikten sonra balkon buz gibi oluyor. Akşam vaktinde geliyoruz ister istemez. Hafta sonunda bir yerlerde oluyoruz, ilgilenmiyoruz ama bakalım ya önümüzdeki pazar ya ondan sonraki pazarlarda ya da hava biraz daha düzeldikten sonra akşamları yapabiliriz. Zaten çiçekliği de yaptırmıştım biliyorsunuz, daha önceki vloglarımda vardı. O çiçeklikte hep böyle benim yeşil çiçeksiz bitkilerim var. İşte orası değişecek biraz. Oraya biraz farklılıklar yapacağız. Aralara böyle çiçekli bitkiler koyacağız. Bakalım. Güzel olur inşallah. Zaten şu anda çok güzel. Geçen seneki sukulentlerim, kaktüslerim çok güzel çoğaldılar. Hatta kumkuatım üç tane falan meyve verdi. Sadece nanem, e, geçen sene hep söylüyordum zaten nanem kötü, nanem kötü diye işte. Çünkü böyle aşırı sert. Daha önceki nanem çok güzeldi. Yani direkt salataya hani sapıyla doğrayabiliyordum mesela ama bu seneki öyle değildi. O yüzden işte nanenin toprağı değişecek. Toprak da alındı bu arada. Bayağıdır balkonda duruyor. O toprak değişecek falan. Bunları halledeceğiz yani. Şöyle bir renk gelecek. Yazın zaten evde olacağım büyük bir ihtimal <laughs> uzun bir süre. O yüzden iyi olur diye düşünüyorum.
Tam bir işbirliği çalışması yapıyoruz şu anda. Ben havuçları soyuyorum. Annem şöyle küçük küçük diliyor. Musa doğrama aşamasında. Ama çok ses çıkıyor. Bir müsaade. Bir çay molası.
Hadi bak.
Bu neden yapıyoruz? Söyle anne.
Türkistan pilavı yapacağız ya, yazın bulamıyoruz havuç.
Evet. Ve bu havucu doğramak çok uzun sürüyor.
Onun için ben de çok yavaş doğruyorum. Sağ olsun Musa da ben doğrarım dedi. Ben de bir torba getirdim.
Yani üç beş kiloydu aslında. <laughs> Ama küçük torbalar var ya.
Ama zaten bir, bir kilo pirince iki kilo havuç koyuyoruz.
Yarladık.
O kaç kilodur ki o torba? beş kilo mu?
Yok beş kilodan fazla, on beş kilo falan var da hepsini koymadım ama yemelik de ayırdım yani.
on mu? Hmm. Beyaz torbalar var ya büyük. O beyaz torbalarla almışlar havucu. Öyle. Şimdi ben hızlı soyuyorum havucu. Güzel soyuyorum. Annem de şöyle dediğim gibi küçültüyor. Musa da çok hızlı doğruyor maşallah bu konuda.
Bak durdum, görüyor musun? Konuş diye.
Neden? Yok yok doğru. Gerçekten Musa bu konuda çok iyi. Maşallah diyeyim. Nazar değmesin.
Maşallah de şimdi elim benim.
<laughs>
Elim falan kestireceğim.
Geçen yaptık mesela bundan. Türkistan pilavından. Saatler sürüyor bizim iki kilo havucu böyle ince ince doğramamız. Aa şöyle. Ver de gösterelim anne. Bu şekilde. Zaten bu piştikten sonra daha da bir küçülüyor. Şöyle tapıra koyuyoruz. Daha sonra da böyle paketleyeceğiz. Kilitli poşetlerle buzdolabına atacağız. Bizim tarif aldığımız kivremizdi zaten. Ee, o da böyle yapıyormuş. Herhangi bir şey olmuyormuş. Gayet güzel oluyor diyor. O yüzden bu sefer biz de deniyoruz bakalım. Hem de Ramazan'da çok güzel bence kolaylık olacak sana. Değil mi?
Evet.
Yani Ramazan'da hemen elinin altında zaten domatesini soğanını çok küçük yapmanıza gerek kalmıyor pilavın. O yüzden hemencik pişirebilirsin. Sonunda bitirdik. Çok da güzel oldu. Aslında benim işim biteli bayağı oldu. Ben çünkü soyma aşamasında olduğum için çok basitti. Ama annemle Musa böyle ince ince doğradılar. Şöyle göstereyim. Kaç paket çıktı? iki, dört, beş, altı, yedi.
dokuz paket olur.
Aynen oradan da çıkacak.
Sayma bereketi kaçırdım.
Ay yok, saymazsak olmaz, işin içinde annem var. Biz köfteleri ondan sonra <laughs> poğaçaları tek tek.
Ama bunun iki, iki paketi bir yemeğe konuyor anca.
Evet, çünkü iki kilo koyuyorsunuz. Yani bir kilo pirince değil mi? iki kilo havuç konuluyor. Bu arada direkt buzlu bir şekilde koyup pişiriliyormuş. Herhangi bir sıkıntı olmuyormuş. O pilav tarifini benim vloglardan yapanlar vardı. Onlara da fikir olsun. Bence Ramazan'da çok güzel kolaylık olacak herkese. Ellerinize sağlık. Güzel olmuş.
Afiyet olsun. Sizin elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Ne?
Annemlerden geldik arkadaşlar. Oradayken aklıma e, buzluk meselesi açılınca bu limonatayı yapmak geldi. Çok fazla portakalım vardı bu Osmaniye portakalından, yerli portakalından. Geçenlerde kayınvalidem de limon vermişti. O da çok fazlaydı. Bari dedim şimdiden atayım dolaba, gayet iyi olur. Çünkü yazın Allah izin verirse doğumda gelen misafirlerimize ikram ederiz. Ramazan geliyor, o zaman kullanırız. Ve biz gerçekten çok seviyoruz. Ama bu sene e, bu kabukları soyup yapmayı düşünüyorum. Sanki daha iyi olacak. Çünkü kabukları soymadan yaptığımızda ertesi güne kaldığında limonata hafif bir acılık olabiliyor bazen. O da galiba limona bağlı. Hani portakaldan çok değil de limondan kaynaklı bir sorun gibi. O yüzden bu sefer diyorum ki soyalım kabuklarını, öyle dilimleyelim hepsini. Şimdi bunları gelir gelmez yıkadım. Suyunu bayağı süzdü bunlar. Artık doğramaya geçerim masaya. Şurayı toparlayacağız birazdan da. Ee, bu davlumbazda böyle bir arıza vardı sanki. Bir ses geliyordu motorundan ama Musa indirdi. Herhangi bir şey yok gerçekten, baktık. Şu kısımdan bir ses geliyordu. Şöyle açayım da. Ama yok, çalışıyor. Bari dedim indirmişken burada temizleyeyim. Gerçekten her yerini de temizledim. Bugün bunlar asılacak şuraya. Bakalım. Başlayalım mı? Bunu masaya alalım.
Başlayalım.
Masada yapalım ama. Ayakta yapmayalım.
Bizde şey var. Yani dolap maceramız var. Buzluk maceramız.
Nasıl?
İncir bile var be dolapta. Geçen baktım incir var. Kapta incir çıktı.
Kötü mü?
Yok iyi aslında da.
Çilek, incir.
Ve onu biz koyduk değil mi?
Aslında biraz da bu... Ha?
Biz yapmış değil mi ikimiz de öyle?
Sen yaptın, evet. Senin aklına geldi yani incir.
Hiç unutuyorum. Yok baktım incir çıktı içinden.
Ama çok iç açıcı olmadı incirin görüntüsü.
Yo güzel.
Görüntüsü.
Hayır yani eriyince güzel. Tadı biraz kendini bırakmış ama.
Ama bunu sen de seviyorsun.
Ha o güzel oluyor limonataya ben hastayım.
Başlayalım biz şimdi. Evet, Musa gerçekten bunu Ramazan'da çok seviyor.
Özellikle Ramazanlarda.
Bence hazır limonatadansa, ki ben nefret ederim hazır limonatayı, hiç sevmem gerçekten, hiç aram yoktur. Hatta senin her Ramazan içtiğin var ya bir tane.
Kapi. Kapi mi?
Kapi miydi?
Yok. Uludağ limonata. Evet Uludağ.
Bilmiyorum da ben gerçekten hiç sevmiyorum hazır limonatayı.
Şey gibi neydi o? Sonra ben de çok içince kötü oluyorum. Ee, ne kokuyordu mesela?
Naftalin gibi kokuyor.
Naftalin gibi.
Yani bana öyle geliyor. Ama bunda şöyle bir limon bir portakal gayet güzel.
Bu portakallar da güzel çıktı ama. Çok tatlı.
Evet.
Güzeldi.
Hadi başlayalım mı?
Hadi yapalım hadi.
Ama gene niye buraya geldin? Ayakta yapmayalım.
Şurada mı yapalım?
Evet.
Hı hı.
Evi mis gibi koku sardı arkadaşlar. Bu arada biz hallettik. Şimdi hepsini yerleştireceğim. Portakallar biraz küçük. O yüzden bakacağım çok küçük olanlara iki portakal bir limon şeklinde yapacağım. Bir de portakalların dış kabuklarından biraz bıraktım. Şunlar limon değil mi?
Hı hı.
<laughs> Musa'ya diyorum ki bir portakal bir limon yapacağım.
Kaç?
Ona göre hayır diyorum. E diyor belli oluyor <laughs> zaten. Ama işte
Bir portakal bir limon mu koyuyorsun sen?
evet şimdi ama mesela şu küçük geldi gözüme. İki portakal bir limon yapacağım.
Hmm. Normalde birebir mi?
Evet, e, bu büyük portakallar var ya ama bizim portakallarımız o portakallardan olmadığı için. Şimdi böyle.
O zaman bir limon iki portakal koy. Küçüklerden doğru.
Öyle yaptım. Bak burada öyle oldu. Şimdi şu ikinci katı da yerleştireyim. Evde mis gibi koktu var ya. Bunu böyle buzlu buzlu çekiyoruz. Zaten daha önceki vloglarımda da vardı. Üzerine işte şekerini koyuyoruz. Suyu bu kadar. İki portakal yaptım. Şimdi bir tane limon. Güya ben buzluk boşaltıp buzluk temizleyeceğim.
Hı hı. Evet evet boşalır. Geçen mantı bile koydum tekrardan.
O yeni mantıdan koydum.
E tamam işte.
<laughs>
Boşalır mı hiç öyle?
Bunu niye doğramadın?
Aa unuttum, tamam o kalsın, onu yeriz.
Geçen sene tüm de koymuştum ben. <laughs>
Tüm de olur ki. Buzlu buzlu da kesilir.
Ya ama tümü biraz kesmek ve yer kaplıyor ister istemez.
O da var.
Mesela şimdi ben bunu bak üç kat yaptım. Bu neydi ya? Portakal.
Yanlış mı koydum?
Yok portakal.
O da portakal. Zaten limonlar belli.
Üf, suyu aktı.
Portakallar çok sulu.
Çok sulu çünkü yerli portakalımız bu bizim. Osmaniye'nin. O yüzden. Bir de küçük minik minik şöyle minnacık.
O gitti öbür tarafa.
Gitsin bir şey olmaz. Aha bu kadar. Şöyle üç limonata yapmalık şey oldu burada. Portakal oldu, limon oldu. Hazır yani.
İyi hadi bakalım.
Mis gibi. Yazın sebile yaparız. Misafirlerimiz geldikçe içeriz. Yaza kalmaz büyük bir ihtimal. Ramazan'da da Musacığım hem sahurda hem de iftar vaktinde su yerine onu tüketiyor.
<laughs> Ama onu iftarda var ya içince ne güzel oluyorsun.
Sen su içmiyorsun çünkü.
Ben su kullanmıyorum evet.
<laughs> Su kullanmıyorum. Mesela ben tam tersiyimdir Ramazan'da gerçekten.
Yani su, yemek hiç aramam ama su. Çünkü normal hayatta da suyu çok fazla tüketiyorum. Ama öyle değil.
Yani tam tersi.
Annem mesela tam tersi.
Yemek arıyorum, su değil de.
Ha?
Ben acıkıyorum. Su değil o. Normal hayatımda ben su içmem.
Evet, sen de acıkıyorsun. Ben acıkmam da.
Bugün belki bir bardak içmişimdir. Belki o da yani. Yarım yarım, yarım, yarım iki bardak.
Hiç sanmam ya.
O da bir bardak. Yarım yarım içtim evet.
Yani bazen soruyorum iş yerinde hiç su içtin mi diye, artık o derece.
Belki bir bardak içtim.
Hani hiç içmiyor.
Bazen ne zaman içtiğimi <laughs> unutuyorum var ya gerçekten.
Ama ben çok içerim suyu. Güzel oldu bence Musa. Sence?
Evet, güzel oldu, güzel.
Bunlar bitti. Hallettim. Şimdi bunları buzluğa yerleştireceğim. Şöyle üç paket çıktı. Yani üç kere bundan, üç bundan, iki kere de bundan yapabilirim. Gayet yeterli şimdilik. Ama dediğim gibi var portakalım. Onlar hani boşa gitmesin diye yine yapıp buzluğa atabilirim. Bir de bunu yaptıktan sonra aklıma şey geldi. Mozaik pasta yapacağım Allah izin verirse yarın. O da Ramazan'a şimdiden atarım buzluğa. Çok güzel oluyor çünkü hani bir misafir geldiğinde ya da bizim canımız yemekten sonra falan tatlı çektiğinde hemen çıkartıp dilimliyorum. Gayet güzel oluyor. Bak bir buzluk fikri daha çıktı bugün benden.
Dondurmalı tatlı gibi oluyor.
Senin çok aran yok onunla.
Hmm.
Bence çok güzel.
Portakal ayırıyor musun sen, yiyecek misin?
Hı hı. Diyordum ki e, limon az, portakal pardon limon fazla portakal az gelebilir. Tam tersi iki tane portakal fazla geldi. Onları koymadım. Şimdi Musacığım arkada onları yiyor. Ben de şunları yerleştirip artık yatıp dinleneceğim arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki vlogda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bay bay.